Evet sevgili dostlar. Bugün sizlerle beraber Pokemon oynuyoruz. Büyük bir Pokemon hayranıyım açıkçası. Ondan dolayı geçenlerde oyunları dolaşırken bu oyunu gördüm. Pokemon'un oyununu. Bugün sizlerle beraber Pokemon'da derece kasmayı deneyeceğiz. Bir maç on dakika sürüyor. Görmüş olduğunuz gibi daha ligim de zaten düşük. Daha bir iki gün falan oluyor hemen hemen oyuna başlayalı. Çok zevkli bir oyun. Yani ben bu oyundan zevk alıyor muyum? <laughs> Açıkçası zevk alıyorum. Mobile Legends gibi düşünün veyahut da LoL gibi düşünün. Ben şöyle mesela şu karakterimi yine her zamanki gibi bir alayım. Çünkü bu karakterde e, bayağı bir ustalaştım denilebilir. Yani bu karakterin ufak hali hepimizin bildiği gibi Papasar diyerekten başlıyoruz. Burada itemlerimiz var. Hop ya, hemencik başlatmasaydınız. Hangi base'e gidiyorum? Top'tan gidiyorum. Tamam, çok güzel. Top base'ini benle. <clears throat> Bu oyunda sistem çok garip arkadaşlar. Tabii bu oyunun e, adını falan yazarım, hatta indirme linkini bulabilirsem indirme linkini direktmen şeye bırakırım. Hmm, açıklama kısmına bırakırım. Oradan indirmek isterseniz indirebilirsiniz. Benle beraber de oynayabilirsiniz ki sizlerle beraber oynamak gerçekten büyük bir zevk verecektir. Bundan zaten zerre şüphem yok. Bakalım. O karşı takımda kostümlüsü var Vensur'un. Vensur. Ya Pokemon'u eskiler çok iyi bilir. Yani gerçekten biz bu Pokemon için okuldan hızlıdan eve geldiğimiz günleri biliyorum ya. Sırf Pokemon'u izlemek için. Yani bilgisayardan her seferinde oyun oynayacak değilim. Bu sefer görmüş olduğunuz gibi telefondan oynuyorum. Yani gerçekten zevkli bir oyun. Ben yanlış hatırlamıyorsam dün başlamış olmam lazım bu oyuna. Ki başladığımdan beri de elimden bırakamadım yani açıkçası oyunu. Oynadıkça oynayasım geliyor. Oynadıkça oynayasım geliyor. Ve oynadı, oynadıkça da her seferinde de zevk alıyorum. İşin en garip kısmı da orası yani. Burada item alma derdiniz yok tabii ki de. Şimdi zaten göreceksiniz. Şu yaratıkları keserek level atlıyoruz.
Hadi hadi. Tabi bundaki sistem, bunların tepesindeki yazan sayı sistemi basket sistemi. Bu oyunun farklı kılan şey özellik o basket sistemi var bu oyunda. Bu e, görmüş olduğunuz yer sizin kendi potanız ve aynı şekilde rakiplerinizin de potaları oluyor. O potalara giderekten basket atmaya çalışıyorsunuz. Ve basket attıkça zaten e, ilerleyen dakikalarda da göreceksiniz zaten. Şu bizim adama bir destek çıkayım da. Çağrı gelme, Çağrı gelme. Bak daha levelin düşük Charizard. Ben şöyle bir ekstra atağımı da alayım da. Ya sen orada çimdesin diye ben seni görmeyeceğim mi? Sen her neyse git öyle mesela, ben sizin kaleye şöyle bir basketimi atayım. Hem izleyicilerimize ilk basketimizi görmüş olsun. yirmi bir puanlık bir basket attım. seksen puanlık basket attım takdirde, yani sadece ben değil, benim takımımdaki arkadaşım bu kaleye gelip de basket attığı takdirde oradaki sayılar azalmaya devam ediyor derken göstermeyi unuttum. Aceleyle hemencik itemin güçlendirmesini yaptım. Bakın şimdi daha demin ne oldu? kırk altıya düştü. Ben şimdi yeniden bir basket atıyorum. kırka kadar düşürdük şu anda. Alt katta, yani alt koridorda şu anda ortalık bayağı bir karışmış bir vaziyette. Herkes birbirine saldırıyor. Şöyle mesela şu e, özelliğimden can çalmam mevcut. Canım e, yaratıklar olsun, düşmanlarım olsun, onlardan can çalabiliyorum. Şu anda ben hazır üst koridoru boştayken diyorum. Şöyle mesela birazcık bir itemleri kasayım. Burada dokuz level olduğunuz zaman ultiniz açılıyor. Tabii M L'de on sekiz level sınırken, pardon on sekiz miydi on beş miydi, yalan olmasın şimdi sayısını tam hatırlamıyorum. Şu anda bana saldıran adam altı, beş level, ben altı levelim ve ben şu anda ultra atak gücümü de açtım. Hayır, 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 çalma, çalma, çalma. Hayır. Mobilde on beşmiş. Ah, tamam aldım adamı, çok güzel. Mobilde on beş sınır, burada yanlış hatırlamıyorsam burada da bir on beşti diye hatırlıyorum ama emin de değilim. Hop bir basketimi daha attım. Şuradan şu güçlendirmeyi alalım. Bu Lux gibi çünkü güçlendirmesi. Bir on beş saniye sonrasında bir yaratık daha çıkacak. O yaratığı da zaten birazdan size göstereceğim ve ne amaçla kullanıldığını da göstereceğim. Tabii bizim şu rakipler bana şey yaparsa. Ee, Üzümlü Kek bu oyun ne zaman çıktı tam bilmiyorum da bu oyun yani gerçekten benim hoşuma giden bir oyun.
Şimdi şu yaratığı kestiğim takdirde hem artı yirmi puan hem basket atma hızım hızlanacak. Belli bir süreliğine. Sadece benim değil, takımın komple hızlanacak. Bak bak bak, K S yapmaya geldi. Terbiyesiz. Hayır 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 hayır. Kahretsin. Ben o kadar uğraştım uğraştım. Üzümlü kek, istersen yeniden oyunu indir. Beraber oynarız. Ya bu oyun gerçekten benim dediğim gibi hoşuma gidiyor. Zevk alıyorum bu oyundan. Hem M L, yani Mobile Legends oynuyor muyum? Mobile Legends da oynuyorum. O elimdeki puanlar benim fullenmiş. Basket atmam lazım ama Allah kahretmesin, adam gördü beni. Dostum beni iki dakika kollarsan basketimi iki dakika kolla dedik Allah'tan, değil mi? Basket atacaktım ne güzel. Şuradan bir can alayım da. Aa, canlar yok. Kim harcadı lan canları? Hainler, gaddarlar. Şunları da bir keseyim. Heh, ultim de geldi çok şükür. dokuz level'e ulaştım. Ultimi de aldım. Hadi şu yaratığı da bir keseyim de ondan sonra bir baskete doğru gideyim. kırk puanım olacak elimde. Evet, kırk puanım oldu. İyi, bizim buradaki potayı kırmışız. Diğer potaya doğru yöneliyorum. Dostum kollayın beni. kırk puanlık bir basket atıyorum. Kollayın beni. Tamamdır, çok güzel. Nerede şimdi? Anam. Adam bizim base'e ışınlanmış. Tövbe estağfurullah. Üzümlü kek, istersen dediğim gibi oyunu indirirsen beraber oynarız. Yani Çari'ye hayırdır? He? Hayırdır Çari? Bak Çari, kaçmaman için sırf kaçma diye ultimi harcadım sana Charizard. Hain Char kaçtı mı? Kaçamazsın, kurtulamazsın benden. Sırf yakalamak için ultimi harcadım. Bu oyunda şöyle bir gariplik var. Ee, yaratıklara ne kadar ultiniz, yani ulti diyorum, ne kadar yeteneğinizden vurursanız ultiniz o kadar çabuk doluyor. Mesela bakın şimdi ben şöyle mesela bir vuruş yaptım. otuz iken otuz beşe çıktı. Ya harbiden de güzel kaçtı. Yiğidi öldür, hakkını ver şimdi. Charizard güzel kaçtı da. Şimdi ben şu yaratığı da bir alabilirsem şuradan bir atağımı kullanayım. Yeniden K S yapılmasın bana da. Hı, çok güzel. Şuradan ben bir atağımı yeniden bir güçlendirmesini yapayım. Oo, wow, wow, wow. Yavaş, yavaş, yavaş. Amcaoğlu yavaş. Yavaş. Ciğerimi söktün amcaoğlu, yavaş. Hocam bir kişi elli kişi gelmez be. Ayıptır be.
Hocam hak mı bu? <laughs> Haksızlık ama hak istirem, hukuk istirem. Bir kişiye elli kişi geldi. yirmi dört puanım gitti. Psikolojim bozuldu. Charizard'a bak, puanı da az. üç, iki, bir. Birazdan zıplayaraktan geleceğim. Ultimin gelmesine daha var. Hocam sen mi kullanıyorsun, ben mi kullanıyorum? Ben kullanıyorum tabii ki de. Ben hemencik şöyle bir zıpladım. Benim de çenem maşallah bugün düştü ya. Oğlum size potayı yıktırtmam. Size ben bu potayı yıktırtmam. Kendi base'imi size yıktırtmam. Kim o kırk puanlı? Yürü koçum, yürü, kolluyorum seni. Ultim var, sıkıntı yapma. Allah bu ne be, Charizard çıktı geldi. Adamlar pes etti. İnanmıyorum. Moralim bozuldu. Adamlar on bir puan yapabilmiş yapa yapa ya. Ve adamlar on bir puan yaptığı için tebrik ediyorum. Alkışlayasım geldi. Güzel bir maçtı. Şöyle ben bir takıma like atmak istiyorum. Ee, karşı takıma da birer like atalım. Ayıp olmasın. Yani çünkü karşı takım dahi olsa güzel oynadılar. Ee, evet arkadaşlar, bu oyunun devamını istiyorsanız e, like atmayı unutmayın. Yani dediğim gibi gerçekten ben bu Pokemon oyununu severekten oynuyorum. Yani şu anda on levelim. Daha dediğim gibi dün başladım <laughs> ve gece gündüz bu oyunu oynuyorum. on level olmama hiç şaşırmıyorum o yüzden dolayı. Ve sizleri de bu oyuna bekliyorum sevgili dostlar. Bu oyunu indir, eğer indirirseniz yoruma yazın oyunu indirdiğinizi. Veyahut da e, Discord linkimizi açıklamayı zaten bırakacağım. Açıklamadan Discord linkimize, e, Discord'umuza gelin. Hep beraber şöyle bir dakika şu müziğin sesini kısayım. E, açıklamaya zaten Discord linkini falan bırakacağım. İsterseniz Discord linkinden buyurun gelin. Veyahut da yorumlara oyunu indirdiyseniz indirdiğinizi ve oyunun adını yazın. Sizlerle beraber bu oyunu oynayalım. Sadece bu oyun değil tabii, daha farklı oyunlar da oynayacağız. Ama şunu hiçbir zaman unutmayın. Bu videoyu izleyen, like atan ve kanala abone, abone olan sevgili dostlarım, iyi ki varsınız. İyi ki bizlerle berabersiniz. Bu arada e, chatimi de hiçbir zaman unutmayayım tabii. Yayın yaptığım No Live'daki chatim, siz de iyi ki varsınız. Sizin de hakkınızı hiçbir şekilde ödeyemem. Hepiniz birbirinizden değerli güzel insanlarsınız. İyi ki varsınız. Kendinize iyi bakın sevgili dostlar.